Buraya buraya gel buraya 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 gel buraya buraya. Sen gelmezsen buraya da ben geleceğim oraya. Sen gelmezsen buraya da ben geleceğim oraya.
Akıncıların gülü, gelmezse kendi bülü. Seveceğim başka yerde kalır boynu bükülü. Seveceğim başka yerde kalır boynu bükülü. Mesudiye melekli, Gölovalı gölefli. Yaylalarda büyümüş de tam dereli kümbetli. Yanakları bal küpü de dudakları şerbetli.
Gelmedi gelmedi yar yanıma gelmedi. Gelmedi gelmedi yar yanıma gelmedi. Ona ömrümü verdim de kıymetimi bilmedi. Ona ömrümü verdim de kıymetimi bilmedi.
Akıncıların gülü, gelmezse kendi bülü. Seveceğim başka yerde kalır boynu bükülü. Seveceğim başka yerde kalır boynu bükülü. Mesudiye melekli, Gölovalı gölefli. Yaylalarda büyümüş de tam dereli kümbetli. Yanakları bal küpü de dudakları şerbetli.
Umut Varlı ben. 1991 İstanbul Üsküdar doğumluyum. Aslen Sivas Gölova Boğazköy nüfusuna kayıtlıyım. İstanbul Üniversitesi Matematik Açık Öğretim Fakültesinden Dış Ticaret bölümlerinden mezun oldum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmaktayım. Sivas Vadi Federasyonu Gençlik Kolları Başkanlığı ve siyasi partide ilçe başkan yardımcılığı yapmaktayım. Yöremize hizmet etme adına Gölova, Akıncılar, Koyulhisar ve Suşehri ilçelerimize münhasır genç arkadaşlarımızı bir araya getirerek İstanbul'da Sivaslı gençlerimizin bir arada olacağı bir federasyon kurduk.
Burada gençlik kolları olarak vadide bulunan öğrenci arkadaşlarımıza, öğrenci kardeşlerimize destek sağlamak amaçlı, İstanbul'dakileri de bir arada tutmak amaçlı organizasyonlar düzenliyoruz. Yine burada da Sivas günlerinde standımızı kurduk. Burada elde ettiğimiz gelirlerle de daha önceden yapmış olduğumuz eğitime destek gecesi ve sonrasındaki ilçe ziyaretlerimizde yaptığımız ürün takdimlerini, ilçelerimizde yapmış olduğumuz okullardaki yardımlarımıza yenilerini eklemek maksadıyla bugün burada bulunuyoruz. Feshane'de 4. senemiz.
Bundan önceki yıllar açmış mıydınız stand?
İlk. Geçen yıl Feshane günlerinde 3-4 kişilik bir gruptuk biz.
İlk açılıyor değil mi?
Bir sene sonrasında burada stand açtık.
Ha, tamam, doğru.
Bu bizim güzel bir başarımız olarak görüyorum.
Doğru hatırlıyorum.
Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum ben bu konuda. Sizlere de bu imkan verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Peki Gölova'da ne gibi çalışmalar oldu? Sizi nerede gördük? Şenliklerde gördük. Gölova sizi orada tanıdı.
Aynen.
Heh.
Yıllarca zaten Gölova'nın tüm köylerine hemen hemen bulunmuşluğumuz vardı akrabalarımız vasıtasıyla. Gölova şenliklerine, Gölova yayla şenliklerine, Gölova köylerinin şenliklerinde devamlı olarak bulunduk. Gölova'ya en son 2,5-3 hafta önce kadar yine ziyaret yapmıştık. Orada konakladık. Okullarımıza götürmüş olduğumuz malzemeleri teslim ettikten sonra. Konaklamamız Gölova'daydı. Kahvaltımız Gölova'da oldu. Gölova'yı seviyoruz. Ata toprağımızı seviyoruz, sahip çıkıyoruz.
Arkadaşlarınızı tanıtır mısınız?
Arkadaşlarımızı tanıyacak olursak durdur da gelsinler.
Şu anda kim var? Burada olanlar. Ha, tamam. Tamam. Gelme.
Evet, gençlik kolları üyesi olan gençlik kolları üyesi arkadaşlarımız 4 ilçeye mensup. Burada Koyulhisarlı arkadaşlarımız şu an yanımızda olamadığı için 3 ilçeden arkadaşlarımızı takdim edeyim ben size. İsmail Sezen arkadaşımız Akıncılar'da. Arzu Çelik Gölova Merkez. Bülent Sümer köylü olarak Karul Boğazköylü, Gölovalı. Yasemin Özata yine bizim genel sekreterimiz federasyonda. Kendisi yine Gölova Boğazköylü. Kader Yaşlı yönetim kurulu üyemiz Suşehri Merkez. Oğuzhan Aydın arkadaşımız yeni üyemiz hızlı bir atak yaptı. Kendisi yine Gölova Gözlüce köyünden. Arkadaşlarımız bu kadar değil. Bunun bir görünenin 5 katı daha mensup arkadaşlarımız var. Yönetim kurulumuz 42 kişi, 150 civarında da üyemiz var. Aktif olarak gençlik kollarını ayakta tutmaya devam ediyoruz vadimize hizmet için.
Tamam.